Ha orada yukarıda keskin bakıyor ya. Takım bunlar takım.
Hadi be. Sis sis sis.
Çek şunu.
Ah be, öldürdüler.
Allah'ım yarabbim.
Abi soldaki kayadan atıyorlar. Önünüzdekilere aldanmayın. Soldaki kayadan atıyorlar.
Sol.
Soldaki kayada keskin var. Caydırma. Hakan abi sol tarafa çıkma. Sol tarafa çıkma abi. Alan dışı kaldı.
Anladım.
Unutmayın solumuzda adam var bak ha.
Sedat kendini kaldır.
Biri burada Nuh Baba.
Geldim.
Bak o ağaçta bomba sallar.
Bir tane mi orada?
He he.
Bir mi kaldı?
İki. İki kaldı. Tamam. Yeleği kırıldı. Öldü o. Öldün çık. İşte bu kadar bebeğim.